Havalı, havalı, FG kafalı, havalı. Ay keyfim nasıl? Havalı, havalı, havalı FG kafalı.
Okula giderim her sabah erken, hiç geç kalmam bu kadar kız varken. Hepsi de güzel, hepsi de tatlı. Okulda sadece benim avuç kafalı. Havalı, havalı. Okulda sadece benim avuç kafalı. Havalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz sonuncu ne mi yapıyoruz abi? Bugün Skywars'ta çok gizemli bir item ile her oyunu kazandırmanızı sağlayacağım arkadaşlar. Bu itemi bakın sakın ama sakın arkadaşlar bir arkadaşınızla paylaşmayın çünkü çok riskli bir video olacak. <laughs> Bana inanabilirsiniz arkadaşlar. Vallahi 20 oyun 30 oyun arda arda kazandırma garantisi veriyorum size. Hatta ben video öncesinde girdim. 300 bin oyun, pardon ağzımdan kaçtı. 30 tane oyun kazandım arkadaşlar. Her neyse çok fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Abi şu koyunun tatlılığına bakar mısın şimdi? Bayağı tatlıymış. <laughs> Abi şimdi seri bir şekilde topluyoruz. Topladık mı? Tamamdır. Bu ne abi? Giy bunu. Ondan sonra. Uf, bu arada bu tekstür pack'i unuttunuz değil mi abi? Hemen unuttunuz abi. Bu tekstür pack abi 5000 kişi tarafından indirildi. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi gizli item'ı daha bulamadık arkadaşlar. Bakalım ortadan bulabilecek miyiz? O zamana kadar adam falan kesmek istiyorum. Hala bulamadık. Hala bulamadık. O gizli item'ı bulmamız lazım arkadaşlar. Bulamazsak oyunu kazanamayız çünkü. Şu arkadaşa bakayım. Buradayım. Şuradayım lan. Buraya atsana. Şuraya lan. Hop. Şu tarafa doğru atarsam belki tutar. Ben seni bir keseyim ya. Sen biraz fazla kaşındın kanka. Woohoo! <laughs> Güzeldi değil mi ya? Güzeldi, güzel. <laughs> Bu neydi lan? Ayağımı kaydı çocuğun. Vallahi garip garip şeyler oluyor şu an son oyuncuda. Bakalım item'ı buralardan bulabilecek miyiz? Hala bulamadık. Hala bulamadık. Abi koskoca oyunda çıkmaz mı ya? Abi hala bulamadık gençler. Sihirli item'ı bulmamız için zaten çok zor çıkan bir item. Binde bir çıkıyor arkadaşlar. Onu bulduğunuzda her oyunu kazanacaksınız. Size garanti veriyorum yani. <laughs> Şimdi attık bunları. Tamamdır. Abi bulduk arkadaşlar. Sonunda o gizli item'ı bulduk. Nasıl? Abi bahsettiğim kadar varmış değil mi? Seni şöyle alayım da ben. Bak öldüm kardeşim. Şu anda öldüm. Şimdi ne yapabiliriz? Gel kardeşim.
Oğlum ben oynamayı mı unutmuşum lan? Ama bu çocuğun lagı çok... Abi şuna bakarsana, ben bunu nasıl aşağı atayım? İn bakayım aşağı. <laughs> Arkadaşlar gördünüz. Harara. Çok kolay bir şekilde aşağı attık. Bu arada cidden bu itemle birlikte artık herkese daha fazla vuruyorsunuz. Yani inanmayanlar deneyebilir. Bu arada abi şaka bir yana, artık parodiyi kesiyorum. Ve böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani bazı videolar gördüm. Bu arada birkaç tane tanıyarak sevdiğim arkadaşlarım da bu tarz videolar çekmiş. Ama onlarla kesinlikle bir yorum yok. Ama bazen cidden bazı videolar görüyorum. Ve böyle yani arkadaşlar, cidden bu kazmayla oyun kazandıran taktik, bilmem ne kazandıran taktik. Abi sen zaten kazanmak istiyorsan her türlü her itemle kazanırsın. İstersen setin olmasın yani, haksız mıyım bilmiyorum, belki saçma konuşuyor olabilirim ama kanki ne haber, sen insan oradan bir aşağı. Aynen, ben seni de bir keseyim. İn aşağı kanka. Aa, kaçtın mı? Tamam. Gel bakayım sen şöyle. Hadi bakalım. <laughs> Bakın abi gördünüz mü yani, ben adamla vs atmadan bir oltayla bile oyunu kazanabildim. Neyse hemen hatta hiç kesmeden devam edip bir eleştiri tarzı bir video oldu aslında. Kimseyi burada eleştirip kötü yorum yapmıyorum arkadaşlar. Kesinlikle sadece sizin gözünüzü açmak istiyorum. Bu arada şunu da bahsedeyim. Ben önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yusuf T falan, hani mesela Yusuf da böyle videolar çekiyor. Atıyorum 20-30 oyun kazandıran taktik. Mesela videosuna giriyorum, eğleniyorum. Ama cidden o da zaten cidden 20-30 oyun kazandıran taktik diye çekmiyor. Anladınız mı? Hani güldürmek için çekiyor. Ama bazıları cidden gerçek anlamda videolarında öyle bir ciddi konuşuyor ki sonra gidiyorlar deniyorlar bunu izleyenler. Abi kazanamadım. Ondan sonra 20-30 oyun arda arda deniyor, kazanamıyor. Denemeye devam ediyor. Abi senin kazanmak istiyorsan PvP'ni iyileştirmen lazım. PvP'nin iyi değilse hiçbir şekilde kazanamazsın. Gördünüz az önce bir oltayla oyun kazandım neredeyse. Gel kardeşim. Aynen bak, oltasız da bir şeyler yapılabiliyormuş demek ki. Kestim bunu, tamamdır. Oltayı aldım ama olta varsa da kullanmamazlık. <laughs> Hatta alın, kazmayla oynayacağım anasını. Kazmayla oynayacağım cidden. Bazen karşıma denk geliyor. SonOyuncu'da cidden çok iyi oynayanlar var. Bazıları ama hile. Bayağı olta spam falan yapıyor. Kanka ne haber? Sen Naked Challenge mi yapıyorsun? Kusura bakma kanka. <laughs> Seni biraz kestik ama. Şimdi ortaya doğru gideceğim ya da ortaya doğru gitmem, direkt pusulamı alayım ben. Direkt adamları keseyim. Hızlı bir şekilde zaten oyunu bitirmiş olduk böylelikle de. Böyle yani kısa bir eleştiri videosu çekmek istedim. Kanalda ne zamandır video atmıyordum. Onun dışında düz oynayacağım böyle. Tam bunu da öldürdük. Diğeri nerede? Neredesin lan? Hah, ortada. Ben hatta ortaya direkt gideyim abi. Ne haber kanka? Aa, benim biraz sete ihtiyacım varmış. Bunu öğrendim. Kanka gel. Abi senin kılıcın çok güçlü ama. Senin kılıcın çok güçlü.
Abi olta bekleme ya. Oyna işte. Bay bay. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. Bildiğiniz oyun kazandıran taktik kazma yani arkadaşlar. Şimdi böylelikle biraz şimdi taktik abi. Taktik öğreteceğim size ben. Bu videoda taktik öğretiyorum. Hadi bakalım. Serisinden taktik abi. Seri köz. Bu arada hani inşallah kendimi anlatabilmişimdir. Yanlış falan anlamam. Hani sen şunu mu eleştiriyorsun lan? Sen kimsin ki bunu eleştiriyorsun falan. Kimse eleştirdim yok. Sadece bana bu tarz videolar saçma geliyor. Hani bazen troll amaçlı yapılan videolar var ciddi anlamda olmadan. Onlar eğlenceli ama kanka. Aynen. Gördünüz yani adamın oltası vardı. Ben adamı dokundurtmadım. Her şey PvP'de bitiyor bana göre. Bana kalırsa. Altın kalıcı da geçtim abi. Tamamdır. Güzel. Böyle oynarım ben. Gel kanka. Seninle de güzel bir vs atalım. Ne yapıyorsun abi sen? Beni tanıyor musun? Anlamadım ki. Bu arada hala sonuncudan ne Disguise ne YouTuber tagı alamadım. Çünkü abi düzenli video atmıyorum haklı olarak. Vermiyorlar adamlar da. Düzenli video ne zaman atarım bilmiyorum da ben hayatım boyunca düzenli video atmadım yani. <laughs> Atmayı da düşünmüyorum yani. Her gün video, iki günde bir video falan. Bana uygun değil. Ben ne zaman müsaitsem o zaman video atıyorum arkadaşlar. Bu arada hitlere ne olmuş lan böyle tam bana göre ayarlamışlar. İn bakayım sen aşağı. İnmedin. Tamamdır, sıkıntı yok. Ben şuradan setleri toplarım. Bunu kullandım. Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Woohoo! İn bakayım aşağı. Tamamdır. Şimdi. Abi ne zamandır oynamama rağmen de yani sadece video çekmeye girmeme rağmen de bayağı iyi oynuyorum yani açıkçası. Kardeşim in bakayım aşağı. Düştün mü? Düşmedin. Tamamdır, güzel. Ender Pearl'ü şöyle alayım ki her ihtimale karşı. Tamamdır. Sen nereye kaçıyorsun? Kaçaman kurtulaman FG. <laughs> Aşağı düştü arkadaş. Şimdi oğlum bak, bakışlarımın hedefi olma. Seni yalan ederim aslanım. Bak olta spam'a gerek yok kardeşim. Normal düz oyna. Uf abi oradan oraya geçiyorum. PvP edit mi yapsam ne yapsam? Tamam seni de attım güzel bir şekilde. 10 numara. 10 numara abi. Bak hatta videoları da kesmiyorum yani, görüyorsunuz. Kesmeden direkt giriyorum abi. Ve kazanıyorum. Olay budur. Oltayı iyi kullanmanız lazım abi. Oltayı kullanmadan bir cicik olmaz. Şimdi bunları yedim. Bu arada benim de Allah aşkına başka kitim yok mu ya? Ben yıllardır niye bu kitle oynuyorum? Allah 10.000 tane bir sürü coin'im var. Hepsini gittim yılbaşında yatırdım abi. <laughs> Bir evin şeyi olur ya böyle babası, kötü baba. Kötü baba örneğin gider evin tüm parasını bir yere yatırır. Aynen bu çocuk düşmüş aşağı kankam.
Bay bay. Evet, <laughs> yazık lan, çocuk ortaya gelemeden aşağı düştü. Tamam, setimi de güzel bir şekilde çıkardım aslında buradan. Daha da ihtiyacım olan bir şey. Abi chestplate vardı, ben mi yanlış gördüm diyecektim ki varmış harbi. Kankam benim. Şimdi bunlar bana team der değil mi? Bu ne abi, kes şunu. Aynen bak, öldüm şu an. Abi niye herkes kaçıyor? Kaçmayın, oyunumuzu oynayalım. Kardeşim bu arada eskisi kadar videolarda canlı değilsin falan diyeceksiniz. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bir sürü video fikrim var ama hiçbiri SonOyuncu'da veya CraftRise'da işlemiyor abi. Hypixel'de çekiyorum. Hypixel'de bu aralar çok lag var. Yani yabancılarda bile var. RKY 10 ping'den aşağı almazdı abi. O bile ben gördüğüm videosunda 50 ping falan alıyor. Ya kardeşim amacın nedir? Baksanız abi, bu çocuk hile mesela. Böyle olta atılır mı? Gözünü sevdiğim. Şuna bak abi. Şuradan kaçayım ben. Bunu iç. Abi öyle olta atılmaz bu arada gençler. Ciddi söylüyorum bak. Ciddi söylüyorum abi, bu çocuk hile bak. %100 hile. Şuna bak abi. Abi <laughs> çılgın çocuk. Ben seni buradan keserim bu arada. Altta kullanma taktiğiyle. Ne oldu lan? Hadi. Ne oldu kardeşim? Gel. İn bakayım aşağı. Hileyi de böyle keserler. Sen de in aşağı. Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi bakalım FG Bahadır, neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Neredesin abi? Abi biz bu vallahi oynuyoruz ya. Vallahi oynuyoruz. Oyun kazanan taktik bana göre olta arkadaşlar. Ve seni de şöyle kesersem çok güzel olur. Ne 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 ne. Oh! Gel bakayım şöyle. Abi bir an orada oltası olsaydı beni aşağı atabilirdi bu arkadaş. Ama oltası yokmuş. Kardeşim sen onu bastın şu an acayip bir gazla döndün arkana. Ama benim oltam var kardeşim. Hatta olur sana da olta atayım. Al. Al. Lan alsana. Hadi bakalım. Sağ ol dedi. Hadi VS'mize başlayalım. Hoppala. Kardeşim oltayı güzel kullanıyor ya benziyorsun ama sen çok yani defansif oynuyorsun. Benim gibi saldırgan oynaman lazım biraz. Bak olta bekliyor. Çok fazla olta bekliyor. Bu da biraz bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor.
Ne ne ne. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi hani oyun kazandıran taktik bana göre sadece PvP'nizin iyi olması. Onun dışında atıyorum şöyle kandırma taktiği, böyle kandırma taktiği, bunlar binde bir yarar arkadaşlar. Ama PvP'niz size her türlü oyunu kazandırır. PvP'nizi geliştirmeye odaklanın. Benim zaten birkaç tane oltayla alakalı videom var. Gidip izleyebilirsiniz. Hatta i butonuna da koyabilirim. Koymadıysam gidin kanaldan bakın bir zahmet, değil mi yani? Koyuncuk yani, haksız mıyım? Sizden tek ricam videolara like atmanız. 40-50 like, 60 like alıyoruz. Hiçbir şekilde böyle like dilenmiyorum. Sadece diyorum arada like atarsanız güzel olur diye. Atarsınız atarsınız, atmazsanız canınız sağ olsun. İzlenme de umurumda değil zaten arkadaşlar. Beni seven 3-5 kişi için video atmaya devam ediyorum ki zaten izlenme umurumda olsaydı video atmayı bırakırdım. Her neyse arkadaşlar, video için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.